Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fiat Fiorino aracımıza 7 inç Android multimedya ekranı uyguladık. Orijinal model. Onun tanıtımını yapacağız. Ben Burak. Aracımız Fiat Fiorino arkadaşlar. Aracımızın orijinal teybini söküp orijinal model 9 inç daha önce sizlerle paylaşmıştık. Bu orijinal modelimiz tamamen 5 inç büyüklüğünde Apple CarPlay'li kablosuz CarPlay'li multimedya ekranımızı uyguladık. Şu anda Apple CarPlay menüsündeyiz. Kablosuz Android Auto ve CarPlay mevcut cihazda. Araba dediğimizde arabanın kendi menüsündeyiz. Tamamen söket sökete montajı, aynı diğer ürünlerimiz gibi. Herhangi bir kablo kesip biçmiyoruz. Cihazımız QLED ekran, 2 yıl garantili. Gayet hızlı akışkan bir cihaz. 8 çekirdek, 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızaya sahip. Direksiyon kumandaları çalışır arkadaşlar. Aktif bir şekilde ses açma, ses kısma, mute tuşu vesaire. Kapıların açılıp kapandığını ekranda görebilirsiniz. Frene basıp geriye taktığımızda geri görüş kameramız AHD bir şekilde çalışır. Direksiyon çizgilerimiz sabit bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirip kullanabilirsiniz. YouTube'dan video izleyebilirsiniz. Torpidoya ekstra 2 adet USB çıkardık. USB'lerimiz burada. USB'den video seyredip, klip seyredip müzik dinleyebilirsiniz. Bluetooth bağlantısı var arkadaşlar. Telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Şöyle farları kapattığımızda şu kenar lambalarımız kapanır. Ekran parlaklığımız da açılır. Farları yaktığımızda ekranımız kısılır. Kenarlar aynı alt taraftaki kırmızılarla birebir uyumlu. Aynı yazı karakterinde yanar. Buradan da yine koordine edebiliyoruz. Ses açma, ses kısmı, işte geri tuşu, navi tuşu vesaire hepsi aktif bir şekilde çalışır. Play Store ve Yandex Navigasyon gibi navigasyon uygulamalarımız var. Onları yine kullanabiliyorsunuz. Radyo uygulamamız var arkadaşlar. Burada herhangi bir kanal kaydettiniz. Buraya basılı tuttuğunuzda cihaz kaydeder. Onun haricinde sağ taraftaki yine müzik atlama tuşlarımızda hepsi aktif bir şekilde çalışmış olacaktır. Cihaz Fiat logolu bir şekilde açılır. Android 11 sürüme sahiptir. Wi-Fi üzerinden internete bağlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde müşterimize hayırlı olsun. Bu ürünün tüm Türkiye kargolamasını yapıyoruz. Gelirseniz bir saat içerisinde ücretsiz montaj imkanı ile sizler de bu ürüne sahip olabilirsiniz. 2 yıl garantili. www.celaltuning.com adresinden ürünümüzü temin edebilirsiniz. Sahibinden hepsi burada Trendyol, N11 gibi siteler üzerinden de ürünlerimizi temin edebilirsiniz. Tüm sosyal platformlarda Instagram, TikTok, YouTube, Celali Tuning ya da Celal Garaj olarak bizleri aratıp yaptığımız işlere, projelere bakabilirsiniz. Detaylı bilgi, fiyat bilgisi, teknik bilgi için telefon numaramı söylüyorum. 0545 540 44 65. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp Siz de aracınıza uyumlu olan multimedyayı temin edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizce Fiat Fiorino multimedya montajımız nasıl oldu orijinal model? 9 inci merak ediyorsanız daha önceki videolarımıza bakarak yeşil bir Fiat Fiorino'ya 9 inç multimedya uygulamıştık. Oradan o ürünü de görebilirsiniz. Bu bir tanıtım videosuydu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bize kalın, hoşça kalın.